Ne var lan? Güzel. Bu kapı açılmadı. Tekneyle alttan mı geçeceğiz diyeceğim. Bu kadar hızlı dönüyor. Geçemem. Bir daha bakayım şöyle. Tekneye geri binelim. Hala tahminim tekneyle gelmek. Değilse de değildir yani, ne yapacağım. Bir iki tane şey için üzecek değilim ya. Bunu yere gidiyorum. Yolumuz buradan değildir herhalde. Ha. Hazine buldum. Sönmez közler derinlerinden çıkarılmış. Söndürmeyen ateş. Kalkını geliştirmek, yanmaz ekmek için kullanılır. Güzel. Hiç yoktan iyidir. Alexander Drake. Drake, Drake, Drake. Kimdi ya? Beni rahatsız edip gruptan atmaya sebep olan.
When are you angry?
What?
With me?
O kız sevinecek mi?
When?
Oh, I guess sometimes when you don't think I can do something, but I can.
Bu kadar hızlı bitme oğlum. Daha yeni geldik.
It is not always easy to know one's.
It's okay. I get it. I'm little. Where's that whetstone, I wonder?
Bu taraftan gidilmiyormuş. İyi. Eve zor zor geliyorum. Valla okula gidenler niyeyse bu sene böyle deyip duruyorlar.
We can beach over here.
Bunu diyen üçüncü kişisin. Şey mi diyeyim, yalnız değilsiniz falan. Şurayı kırabiliyorum. Orayı kırmak için şey bulmam lazım. Ne yapıyorsun lan?
Bugün erken çıktım. Yoksa eve vardığım saatte okuldan çıkıyordum yazıyor sanırım. Onlar patlayacak gene. Heh, tamam kaçtım. Gümüş, sembol, pul. Tamam bir çık.
I did okay. Yeah?
I see improvement.
Oğlum sen Anadolu'daysan niye meslekleri bekliyorsunuz? Şey herhalde meslek lisesini bırakanların sayısı çoğalmasın diye.
Now where should we go?
Sadece buradan yol var. Gördüğüm kadarıyla. Bir de şunu kesebiliyormuşum. Bir de
Wow.
şunu gördüm. Kafamı kaldırsam iyi olurmuş. Şundakini de görseydim iyiydi. Şurada parlayan bir şey var ama şimdilik buna çıkalım. Taşımalı eğitimi. O neymiş? Bir fikrim yok. Şimdi yol bu taraftan mı o taraftan mı? Aşağı insem mi yukarı çıksam mı? Yukarı çıkalım bakalım burası nereye gidiyormuş. Yine bir tane sandığı geçtim. Arkaya doğru bir yol var. Selamünaleyküm abi, yayınlar. Teşekkür ederim. Katil. Ha, taşımalı eğitim yoldan dolayı mı?
Şimdi görevin amacı bu taraftanmış. Bu tarafa doğru o yüzden gitmeyeceğim. Arka tarafı bir araştıracağım. Mesela buradan yana geçiş var. Geri mi gidiyor? Sağa sola iyi bir bakayım. Geride bir şey bırakmayalım. Şu bir. Bu tarafa doğru yol iki diyecektim. iki diyemem. Burayı patlatmak lazım. Ama nasıl? Buradan gözüküyor mu? Burayı da komple taş yapmışlar. Bura bildi. Onun da çünkü mesafe sınırı var. Haydi ama <laughs> burayı silemiyor muydum? Çıkalım yukarı. Sağdan tekrar gideyim. Burası çünkü o tarafa doğru gidiyor. İneyim bakayım aşağı. Buradan gözüküyor mu? Karşıdan burayı patlattım. Ha, bu geri dönüş yolu. Lan bir şey çıktı sandım. Tamam. Geriye kaldı iki tane sandık. Ben de diyorum bu niye havada duruyor? Adamın karnına saplamışlar. Karşıya geçelim. O mavi parıltının oraya doğru gidelim. Mavi parıltı burada aşağıda en sonunda bakayım. Biri daha mı geldi? Bizden biri mi diyeceğim? Ha, biri daha gelip gitmiş. Kafamda şu an iki tane sandık var. Bir tanesi geri dönüş yolunda.
Hmm. Now where do we go from here?
Ee, diğeri neredeydi? Unuttum. Hı, aşağıda patlatılacak yer vardı.
Boy, over here.
O aklımda.
Yes, sir. Wonder who wrote this.
Hayırdır üzücü bir şey mi yazmış? Ne yazmış?
Öykü eklendi. Lan. Farmı bilmek. Bu toprakların vahşi tarihini bilmek demektir. Büyük tufandan önce, kasavetten önce insanlar Midgard'da huzur içinde yaşardı. Ölüler oldukları yerde yatar, Draugurlar, aman Draugr nadiren görülür ve insanlar Seyir büyüsünü kullanmaya utanırdı. Eskilerin izinden gitmektir. Bir adamın değerini, kılıcını iyi savurup savurmadığı belirler. Güç en büyük erdemimizdir. Buralar çetin topraklar. Zayıfların burada işi yok. Kuvvet en büyük erdemimiz. Güçlüler hayatta kalır. Öldüklerinde ise Valhalla'da Einherjar birlikleri arasında kırılırlar. Zayıflar sürünür ve sefil bir yaşam sürer. Sonra da Helheim'in derinliklerindeki aşağılık güruha karışırlar. Karışırlar aynen. Hayatın çarkı bu. Ta ki Ragnarok gelene dek.